Merhabalar, ben Afra Saraçoğlu. iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi'de Balıkesir'in Edremit ilçesinde doğdum. Girit ve Selanik kökenli bir aileden geliyorum. İlköğretim ve orta öğretimimi Antalya'da tamamladım ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümüne gittim. O dönemde iki bin on altı yılında İkinci Şans adlı filmdeki rolümle oyunculuğa ilk adımımı attım. İlk kez Özcan Deniz'e gönderilen bir fotoğrafım sayesinde oyunculuk kapısını araladım. Deneme çekimlerine katıldım ve filmde Nurgül Yeşilçay'ın kızını oynayarak yer aldım. Ardından Tolga Sarıtaş ile birlikte Kötü Çocuk filminde başrolde yer aldım. Bu deneyimlerim beni daha da motive etti. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılları arasında elli bölüm boyunca Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Ece karakterini canlandırdım. iki bin on sekizde Hummel ve Pantene'in marka yüzü oldum. Ardından iki bin on sekizde İyi Oyun ve Aşk Bu Mu gibi filmlerde rol aldım. iki bin on dokuzda Mehmet Aslantuğ'un yer aldığı Kardeş Çocukları dizisinde rol aldım. iki bin yirmide Öğretmen dizisinde izleyici karşısına çıktım. iki bin yirmi bir yılında Çağan Irmak'ın yönettiği Yeşilçam adlı projede Çağatay Ulusoy ile birlikte oynadım. Aynı yıl Cornetto ve Koton markalarının yüzü oldum. Nurgül Yeşilçay ile birlikte sahne aldığımız Bir Barda Bir Gece adlı tiyatro oyunu da iki bin yirmi birde gerçekleşti. iki bin yirmi iki itibarıyla Star T V'de yayınlanan Yalı Çapkını dizisinde Seyran Şanlı karakterine hayat veriyorum. Yeni sezon yakında geliyor, beklemede kalın. Özel hayatıma gelince iki bin on sekiz ile iki bin yirmi iki yılları arasında oyuncu Mert Yazıcıoğlu ile bir ilişki yaşadım. iki bin yirmi üçün ortalarından itibaren ise oyuncu Mert Ramazan Demir ile ilişkim devam ediyor.